Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarından anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki sakin oldu desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayrılsak da konuşmazsam olmaz. Unutmazlar de illegaldi yollar. Boşuna ekmek gibi mermi yersin, 15'inde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
İşimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle başlamazlar onlar, anlatsam da anlamazlar. Hoppa düzen tutmaz onlar, ancak onlar. Ben kurbanım onlar, yoksa yarım ekmek olmaz. Abi dayı baba kral her yerden her gitmez onlar. Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Hacivatım siz kara göz, anca sövün durun beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para şanı şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın duyun beni.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar,
bizi anlamaz onlar.
Çünkü hokkabazlar
bizimle anlaşamazlar.
Korkaklar onlar,
bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
Yeah. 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 Kapanından 500 mangıra şoför olmuş Feyzullah. Askeri gitmiş, sabunlu bitmiş, 30'da kalmış Feyzullah. Deniz zaman tartar, siki tartar, sikamı yırtar Feyzullah. Alexander Antep çocuğu, orospu çocuğu.
Am kokuyor. Göt kokuyor. Feyzullah yine karı sikiyor. Am kokuyor. Göt kokuyor. Am kokuyor. Göt kokuyor. Feyzullah, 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 Feyzullah.
İstanbul'da Umra'da bu asker Feyzullah. Terazi kantar am siki tartar sik amı yırtar Feyzullah. Biz Türkler am sikeriz. Am bulamazsak göt sikeriz. Göt bulamazsak top sikeriz. Top bulamazsak dur dur. Çek Feyzullah Feyzullah. Çek Feyzullah Feyzullah. Çek Feyzullah Feyzullah. Çek Feyzullah Feyzullah.
Feyzullah, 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 Feyzullah.
Aile, duo, bireysel ve öğrenci planlarıyla premium dünyası seni bekliyor. Aile planını edin ve aynı çatı altında 6 adede kadar hesap ekle. Başka bir dinleyiciyle birlikte duo'ya üye ol. Bireysel planla kendini şımart veya öğrenciysen indirimli fiyatlardan yararlan. Bir ay boyunca ücretsiz kullanmak için premium'a yüksel. Daha fazla bilgi edinmek için reklama dokun.